Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Unity Hub'ı e, kuracağız. Ardından da e, Unity editörünü bilgisayarımıza kurarak projelerimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi ilk olarak tarayıcımızı açıyoruz ve Unity Hub Download yazıyoruz. Ve unity nokta com Download linkine tıklıyoruz. Buradan Download for Windows'u seçiyorum. Benim bilgisayarım Windows işletim sistemine sahip olduğu için buradan Other Versions, e, seçimi de seçimini de göreceksiniz. Bunun için de, e, sırayla öncelikle Unity Hub'ı kurmanız gerekiyor. Ardından Unity'nin hangi versiyonunda çalışmak istiyorsanız onu indirmeniz gerekiyor ve sonra proje başlatabiliyorsunuz. Ama zaten, e, Download for Windows dediğim zaman Unity Hub'ın içerisinden de, e, editörleri de indirebileceğim için ben direkt olarak bu seçeneğe tıklıyorum. E, vakit kaybı olmaması açısından daha önce zaten Unity Hub'ın setup, e, exe'sini indirmiştim bilgisayarıma. yüz on iki megabaytlık, e, bir dosya. Bunu şu anda iptal ediyorum. Kendi indirmiş olduğum exe'yi çalıştırıyorum. Uygulamanın cihazımızda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor muyuz? Evet, izin vermek istiyoruz. Bu, e, değişikliğe izin verdikten sonra karşınıza kurulum ekranında bir lisans sözleşmesi gelecek. Lisans sözleş-, sözleşmesini okuduktan sonra kabul ediyorum diyebilirsiniz. Bu kısımda, e, hangi, nasıl, hangi klasöre kurulmasını istediğinize dair bir seçenek var. Dilerseniz default olarak bırakabilirsiniz ya da yeni bir klasör oluşturup kurulumun oraya yapılmasını isteyebilirsiniz. Ben default haliyle bırakıp ardından kur diyorum. Şimdi kurulmasını bekliyorum. Bilgisayar hızınıza bağlı olarak kurulma süresi değişiklik gösterebilir. Ee, kısa bir süre bekletecek beni. Evet, kurulumum tamamlandı. Ee, bitir dedikten sonra Unity Hub programını kendi otomatik olarak çalıştıracak. Buraya da kısa yolumun geldiğini görüyorsunuz. Bekliyorum şu anda. Böyle bir uyarı alırsanız erişime izin ver diyebilirsiniz. Şimdi ben daha önce, e, hem Unity editörü kurmuştum hem de Unity Hub'ı kurduğum için şu an bana böyle bir, e, seçenek geldi.
Bunu atla diyebilirim. Şimdi, e, öncelikle siz ilk kez kuruyorsanız sizi bir sign in sayfası karşılayacak. E, benim de oturum açmam gerekiyor. Eğer bir hesabınız varsa oturum aç deyip bilgilerinizi girdikten sonra e, Unity Hub'ı burada aktifleştirebilirsiniz. Bir hesabınız yoksa da Create Account diyerek buradan e, bir hesap oluşturabilirsiniz. Benim bir hesabım olduğu için kendi hesabıma giriş yapacağım. O yüzden sign in diyorum. Yine buradan da Create One e, seçeneğine tıklayıp yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Sign in dedim. Unity Hub adlı uygulamayı aç seçeneği gelecek bir web sitesinin bir e, mesajı. Bu yüzden uygulamaya geçebiliriz diyorum. Şunu da kapatayım. Şimdi artık hesabımın açılmış olduğunu buradan görüyoruz. Şimdi e, daha önce yine belirttiğim gibi Unity Hub'ı kullandım ve e, Unity'nin editörlerini de indirdim. Fakat e, bu video için daha önce e, silmiştim. Şimdi öncelikle bu kısımda daha önce eğer hesabınız vardıysa ve Unity Hub'ı yeniden indirdiyseniz bilgisayara kayıtlı olan e, ve hesabınıza kayıtlı olan bütün projeleri buradan görüyorsunuz. Şu anda bende herhangi bir proje görünmüyor. Install kısmına geldiğiniz zaman buradan e, editörleri seçip indirme gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu an e, kullanılan en güncel editörler bunlar. Burada iki bin yirmi üçün beta ve alfa sürümleri var. E, buralardan da linklere tıklayarak daha farklı sürümlere ulaşabiliyorsunuz. Ben iki bin yirmi ikide çalışmayı tercih edeceğim. O yüzden install diyorum. Şimdi, e, hangi platformların olduğunu veya hangi dillerde çalışmak istediğinizi seçebilirsiniz. Fakat, e, bunları şu anda eğer emin değilseniz hangisini seçeceğinizden herhangi bir şey seçmeden de devam edebilirsiniz. Çünkü sonradan eklemek istediğiniz bütün platformları ekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda, e, içine belli başlı kodlar yazacağız. Bu kodları yazabilmemiz için de bir I D E'ye ihtiyacımız var. Genelde, e, Visual Studio kullanılıyor. Eğer sizde kurulu değilse zaten bu şekilde Visual Studio'nun da tikli olarak geldiğini göreceksiniz. Bende kurulu olduğu için herhangi, e, zaten kurulu olduğu gözüküyor. O yüzden ben burada herhangi bir değişiklik yapmadan install diyorum.
Unity iki bin yirmi iki e, editörü kuruluyor şu anda bilgisayarıma. Genel olarak iki bin yirmi biri kullanırken ve Visual Studio'da da iki bin on dokuzu kullanırken e, ben büyük olasılıkla benden kaynaklı olduğunu düşündüğüm hatalar yaşıyordum program çalışırken. Herhangi bir e, eksik kurulum yapmış olabileceğimi düşünüyorum. Fakat e, hepsini kaldırıp Unity iki bin yirmi iki ve e, Microsoft Visual Studio iki bin yirmi ikide çalışmaya başladığımdan beri bir hata almadan devam edebildim projelerime. Şu an kuruluma devam ediyor. İnternet hızınıza ve bilgisayar hızınıza göre de e, kurulumun süresi değişiklik gösterebiliyor. Yani bir süre daha bekletecek gibi. E, o yüzden şimdi videoyu durduruyorum. Kurulum bittikten sonra tekrar geri döneceğim. Evet, indirmemiz tamamlandı. Bilgisayarımıza değişiklik yapma e, izni istedi. Yine izni de verdik ve şu anda kurulduğunu görüyoruz. Buradan e, ayarları anlatayım sizlere. E, projelerin nereye kaydedileceğini buradan seçiyorsunuz. Ben daha önce masa üzerine bir e, Unity projeler adında klasör oluşturmuştum fakat daha sonra sildim. O yüzden e, şu an orası gözüküyor. Ayrıca e, yeni bir klasör oluşturup bütün oluşturduğunuz projelerin oraya kaydolmasını isteyebilirsiniz. Yine install kısmında e, buraya indirdiğiniz editörlerin veya Unity Hub'ın kendisinin nerede kayıtlı olduğunu görebiliyorsunuz. Appearance kısmında e, arayüz üzerinde yapılan değişiklikleri görebiliyorsunuz. Unity'nin ve Unity Hub'ın temasını görebiliyorsunuz. Ben genelde dark tercih ediyorum ya da bilgisayarınızı otomatik hale getirebilirsiniz. Bilgisayarınızı açık renkte veya koyu renkte kullandığınız zaman Unity Hub'ın da e, arayüzü buna bağlı olarak değişebiliyor. E, aynı zamanda buradan dil seçeneği seçebiliyorsunuz. Bize en uygun olan, en azından bana en uygun olan İngilizce gibi görünüyor. Buradan e, lisans değişikliği yapabiliyorsunuz. Biz şu an ücretsiz versiyonunu kullanıyoruz. Ama lisans satın almak isterseniz e, lisansı geri gönderebiliyorsunuz ve yeni bir lisans ekleyebiliyorsunuz satın alma gerçekleştirdikten sonra. Advanced kısmında da e, şu an herhangi bir işlem yapmıyoruz. Şu an herhangi bir indirme yapmadığımızı görüyoruz. Burada da yine Unity ile alakalı bilgi edinebileceğimiz kısımlar ve Unity'lerin, Unity'nin içerisinde bulunan e, default projeler var. Evet, henüz kurulmadı. Ben bu esnada e, yine videoyu durduracağım. Kurulum tamamlandıktan sonra tekrar e, videoyu devam ettireceğim. Evet, kurulumumuz tamamlandı. Şu anda buraya da Unity iki bin yirmi iki e, versiyonunun kısa yolunun oluştuğunu görebiliyoruz. Evet, e, burada videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda yeni proje oluşturmayı ve Unity'nin arayüzüyle alakalı e, inceleme yapmaya devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.